Ve personele teşekkür ederim ilk önce.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bize bir yüzdelik verdiler.
Evet.
Ee, Yüzde yirmi dört yetmiş oranında yapılan bir zam verdiler.
Hı hı.
Ama bunu Diyarbakır'da on bin altında olan dul ve yetim doksan iki, doksan iki bin kişiye rahat kapsıyor. Burada birisi tabii ki burada memnun değildir.
Evet.
Ee, TOKİ'nin hükümetin uyguladığı düzen, düzeltme ücret politikalarında göre TÜFE hesaplanması yapılmaktadır.
Hı hı.
Çarşı ve pazar fiyatları <clears throat> uyumlu olmuyor. TÜFE ortalama fiyatları ve ağırlıkları sır gibi saklamaktadır. Toplamda Diyarbakır'da iki yüz bin dul ve yetim emekli vardır, yaşamaktadır. E, emeklilerin aylıklarına seyyanen artışlar yapılmamak, yapılmaktadır. Seyyanen zamlar ile beraber refahta pay verilmelidir. Tek kalem olarak yüzde e, bizim şey vardır, bu nedir? Ek ödememiz vardır.
Ek ödeme.
Onu tek kalemde yüzde on yapılmalıdır. Ayrıca e, bayram ikramiyeleri üç binden bir maaş tutarında e, verilmelidir.
Evet.
Ayrıca asıl bunun sebebi bu beş bin beş yüz on sayılı kanunu iki yönlü eşitsizlik bulunmaktadır.
Hı hı.
Birincisi aylık bağlama oranların düşürülmesi, ikincisi güncelleme katsayısının değiştirilmesidir. Ee, aylık bağlama oranların düşürülmesi, ikincisi güncelleme katsayısının değiştirilmesi. Bu değişiklikler sürebilmek için sosyal güvenlik gerekçesiyle yapılması norm ve standart birliğin sosyal güvenlik sistemine, sisteminin evrensel ilkelerine temelden aykırıdır.
Evet.
Aynı kazanç ve prim ödeme gün sayısı olan sigortalılar aynı aylık bağlanma sosyal güvenlik temel kurallarıdır. beş bin beş yüz sayılı kanunun bu Yönüyle bir dizi eşitlikler beraberinde getirmiştir. Bu bakımda prim kazançların güncellenme ve aylık bağlama oranının eşitlik ölçüleri, ölçüleri e, paralel yeniden tespit edilmelidir. beş yüz altı sayılı kanunun dönemindeki gibi altı sınır aylığı ile aylıkların düşüşünü engelleyecek değişikliklere gidilmelidir.
Hı hı.
Yıl farkını aylıklarını eşitliği bozan ayı, aylık hesaplama sistemi değiştirilmeli ve iki bin sonrası emekli olanların aylık intibak kurallarına göre düzelmelidir.
Başkanım ne kadar bekleniyor artış?
Ee, e, bu e, şey, ben şahsen yüzde on yedi civarında bir on yedi, on yedi buçuk o civarda bekliyoruz yani.
Şu an sizin beklentiniz ne yönde? Emekli. Ya bu ne kadar olur? Bir emekli maaşı on iki bin beş yüz alan.
Şimdi bir emekli bir on iki milyon alan bir buçuk milyon bir yedi yüz maaşına geliyor. İki ya gelir ya gelmez yani. Yani maaşı on iki buçuğa çıkıyor, on dört, on üç buçuk.
E bu da çok komik bir rakam değil mi günümüz şartlarında?
Komik ama yani ne bir kilo, bugün bir kilo et ne kaça çıkmış, bir buçuk milyar bir zam.
beş yüz altmış lira.
Yani bu adam o zamla ne yapacak? Çocuğunu okula mı gönderecek? Kiracısı kira mı verecek? Pazara, çarşıya gider sebze mi alır, bir şey mi alır? Yani emeklinin durumu çok yani perişandır emekli.
Başkan bir de biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılı emekliler yılı olarak ilan edildi ama bu yıla özgü herhangi bir iyileşme yapılmadı. Bununla ilgili
Hayır, daha kötüye gitti. Emeklinin kötü yeri oldu.
evet.
Yani e, emekliler yılıydı ama emekliler için kötü yılı oldu yani. Öyle hiçbir şey yok emekli.
Anladım başkanım. Sizin talebiniz ne peki? Ne kadar olmasını isterdiniz?
Şimdi bizim talebimiz yüzde on yedi enflasyonsa en aşağı yüzde yani onda refah veya sana verilmesi.
Seyhan Efendi.
Yani en aşağı yirmi yedi yirmi sekiz bekliyoruz yani hükümette bunu bekliyoruz daha.
Yüzde yirmi yedi. Anladım.
Başka da e, emekli yoksa emekli bu parayla ne yapacak?
Peki.
Yani bugün yüzde on yedi on altı bir emekli maaşına gelse o, o ikidir, iki buçuktur, bir buçuk civarında bir zam geliyor. Başka, evet.
Anladım başkanım. Peki teşekkür ederim başkanım. Sağ olasın.
Teşekkür, ben de teşekkür ederim.